Ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemleri yoktan var eden Yüce Allah'a mahsus. Selat ve selam onun peygamberlerine, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşler, bugün hatim özel sohbetimiz gene Rize'den devam edecek inşallah. Cenab-ı Allah feyizli, bereketli sohbetler ihsan etsin. Bugün de insanın Cenab-ı Hakk'ı üç hal üzere, üç ilim üzere bilmesinden biraz bahsetmek isterim. Bir bölük insan var, Allah Zülcelal'i ilmel yakin bilir. Yani sadece bilgi olarak Allah var ama ondan daha ötesini bilemez. Bir bölük var, aynel yakin bilir. O da Cenab-ı Hakk'ı biraz daha yaklaştırmış kendisini ona. Fakat Allahu Teala'nın varlığını bilir, bir de kendi varlığını da önünde tutar. İki tane olur. Ama Cenab-ı Hakk'ın eşi, benzeri veya rakibi veya zıttı asla yoktur.